Şimdi ördüm, bitirdim. Ölçü almayı göstereceğim size. Ne kadar örmeliyiz. Şimdi şu arkadaşlar, bunu buradan tutuyorum. Bakın buradan tam şu kemik kısmımızdan şöyle birleşmiş olması gerekiyor. Yani biraz da misina da var. Daha dar yapabilirsiniz. Ben bunu bu bilekliğin, metal bilekliğin üzerine yerleştireceğim. Bakın o da neredeyse aynı şekilde. Birazcık zorlanıyorum ama şu şekilde duruyor. Bunu bunun üstüne yerleştireceğim ben. Böyle. Bu kemiğimizden geçiyor olması gerekiyor. Evet. Şimdi ölçüyü aldıktan sonra birleştirmeyi farklı bir renk boncukla yapacağım. Daha iyi kavrayabilmeniz için. Sarı rengi kullanacağım. Daha sonra kendi boncuğundan tekrar birleştireceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, şu şekilde tutuyorum. Şöyle koyuyorum bakın. Burada dörtlü grup oluşması gerekiyor. Değil mi? Bakın bu bununla birleşecek yan tarafı. Şurası. Bu uç bu uçta ve birbiriyle birleşecek. İkinci kuralda dörtlü grup oluşturacak. Bakın şimdi sarı boncuğu aldım. Buraya giriyorum. Şuraya. Çekelim. Şimdi burası 3 oldu. Değil mi? Bir tane de alacağız ve buraya gireceğiz. Evet. Şöyle. Şimdi dörtlü grubumuz oluştu. Bakın bunlar sonradan koyduğum boncuklar. 1, 2. Bu duvar birleşmiş oldu. Yavaşça çeviriyoruz. Şöyle. Şöyle çevirdik. Ve normal şartlarda örerken ne yapıyorduk? Duvara giriyorduk. Şu yan komşuya giriyorduk değil mi? Girdik. İkinci kural dörtlü oluşturmak. Buraya bir boncuk daha alıyoruz. Çünkü burayı dörtlü yapacağız. Giriyorum. Evet. Bakın dörtlü oluşturdum. Ama bir turlamam gerekiyor.
Öbür boncuğa gelmem lazım çünkü yan duvarı kaldı. Şöyle. Evet. Bu da buraya. Evet. Sonra bu duvara geliyorum. Bakın. Şöyle. Şu. Şöyle diyeyim. Burada kaç tane boncuk var şimdi? 1, 2, 3. Bu da çalışma boncuğumuz. Ona bir kere giriyoruz. Şuradan. Öncelikle ona giriyoruz. Girdik. Bakın. Sonra burayı dörtleyeceğiz. 1, 2, 3, dörtlüyoruz. Bir tane aldık. Buraya giriyorum. Dörtlü grubu da oluşturduk. Bir turlayalım yine bunun içinden. Şöyle. Şu. Düzelttik. Bakın arkaları birleşti. Yanı birleşti. Fakat şurada bir açıklık var. Oraya geldiğimizde yolundan gideceğiz arkadaşlar. Buradan değil. Buradan buraya. Bakın. Buradan buraya. Bir herkesi bir el ele tutuşturacağız. Yani 4 boncukta misinadan geçmiş olacak. Bir çıktı yine. Evet. Buralarını sıkı sıkı. Ben bu arada bilekliği tek misinayla bitirdim. Evet. Bakın tam oturdu. Nerelerde şimdi renkli boncuklar kullandım? Bakın. Sırf aralarda bir buraya, bir buraya hep birleştirirken 1, 2, 3, 4 tane boncukla birleştirdim. Arada kristali yok. O zaten var. Ve bu şekilde birleşmiş oldu. Şimdi bunu sökeceğim. Kendi boncuğuyla tekrar birleştireceğim. Siz hangisi kolayınıza gelirse onunla birleştirirsiniz. Ben anlamanız açısından iki renk boncukla da birleştirmek istedim. Evet. Şimdi bunu söküyorum.
Şimdi kendi boncuğuyla kapatacağız. Bakın şimdi şöyle bir makas koydum üstüne ileri geri gitmesin diye. Şu çıktığım boncuk bu. Misinanın çıkmış olduğu boncuk bu. Tam onun karşısındaki boncuğu da bu. Onu ne yapacağız? 4'e tamamlayacağız. Bir tane alıyoruz. Buraya girdik. Bakın 3 oldu şimdi. Bir tane alıyoruz. Buraya giriyoruz. Evet. Bu da şimdi dörtlendi. 1, 2, 3, 4. Şimdi arka duvarı çevireceğiz. Arasına. Evet. Böyle bakıyoruz. Bir dakika. Şimdi şu 1, 2, 3. Değil mi? Bunu da 4'e tamamlayacağız. Bir tane ilerliyoruz yine. İlerledik. Şöyle tutuyoruz. 1, 2, 3. 4'e tamamlayacağız. Bakın buradan geçiyorum. 4'ü tamamladık. Ve turluyoruz. Şuradan. Yani o sonradan aldıklarımız ve tepe noktaları turluyoruz. Şimdi çevirdim. Yine aynı şekilde böyle koyuyorum. Bakın şimdi öbür tarafındayım. Burada bu boncuğum var. 1, 2, 3 boncuk var. Ben buradayım. Buradan çıkmışım şu boncuktan. Şimdi ilerlemem gerekiyor. Komşuya geldik. Normal örer gibi. Bunu koydum böyle. Bakın bunu 4'e tamamlamam lazım. Evet, onu da alıyorum. 4'e tamamlayacağım. 3, 4. Bakın tamamlandı. Şimdi buradan kristallerin olduğu yere geleceğim turlayarak. Bakın birleşti bu. Şimdi Kristallerin bakın burasında bir açıklık var ama bir eksiklik yok. Eksiklik yok. O zaman birbirlerini tutmuyorlar. Yani misinayla bir tur yapmamız gerekiyor. Böyle bir tur yapacağız. Buradan değil. Kasar arkadaşlar. Daha sonra buradan yolundan, buradan, tekrar buradan ve buradan çıktığımız, yani ilk başladığımız noktaya geleceğiz. Evet. Bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi bir yardım alalım. Evet. Böylece ilk katımız bitmiş oldu. Sonra yan tarafına bakın birleştirme yerlerimiz hiçbir şekilde belli değil. Evet. Düzgün. Bunları misinayı yok edelim arkadaşlar. Fakat düğüm yapmayalım şu anda. Nedeni ise yan tarafa öreceğimiz için bize engel olabilir. Gene bunu da yolundan yolundan, yani çalışırmışız gibi böyle dümdüz değil. Böyle değil. Asla böyle geçmeyin. Bunu bakın böyle geliyorum. Buraya, buraya. Öbür misinanın yanına geleceğim. Ve orada bırakacağım. Yine düğüm yapmayacağım. Çünkü yan tarafına bir sıra daha öreceğim için ya da kaç sıra öreceksek o düğümler bize engel olabilir. Buradan buraya geldim. Böylece bıraktım. Çok şeye de gerek yok. Hani bizim düğüm yapacak kadar olsun. Elimize de çok engel olmasın. Bu kadar bırakıyorum. Bakın böyle. Daha sonra ben bunu birkaç kat ördükten sonra bunun üstüne geçireceğim. Öyle. Birkaç renk yapacağız. Şu şekilde. Eğer daha ince bilezik bulursanız tek katlı yapabilirsiniz böyle. Bu şekilde. Evet. Yan tarafını örmek için görüşelim.